Evet değerli izleyicilerimiz, Soğucak Yaylası'ndayız. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Bu atmosferde Hamdi abi de zinde kalabilmek için kendisi zaman zaman Soğucak Yaylası'na çıktığını ve gördüğünüz arkadaki halata tırmandığını söylüyor. Sapanca'nın en atletik adamlarından birisi kendisi Hamdi abi. Şimdi halatla baş başa. Hamdi abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abicim benim.
Abi bir önce kendini aşağı doğru bir bırak. Normal gel, bir aşağı in abi. Şimdi senin için bu halata günde on kere çıkıyor iniyor diyorlar.
Ya zayıfken çıkıyordum da şimdi kilo aldım. yüz kiloyu geçince doksan beş kiloyum. Şimdi yarıya kadar zor çıkıyorum ya.
Çıkabiliyor musun?
Çıkıyorum.
Ne katıyor bu sana halata çıkmak?
Bu spor abi, spor yapıyorsun işte. Güçlendiriyor insanları. Adalelerini geliştiriyor.
Diyorsun.
Aynen öyle abi.
Senin bu kadar güçlü olmanda bunun etkisi var mı?
Var abiciğim aynen. Şu ta Gürgen ağacının oraya bak, o dal bile kırıldı. Bak o dalı asıldım orada dalı. Tam kırdım dalı.
Evet abi. Atmıyorsun değil mi abi?
Yok bazen atıyorum da bu kadar atmam yani. Az atarım yani.
<laughs> Evet abi. Şimdi atabildiğin kadar atsan diyorum. Şöyle bir benim tahminim sen abi iki metre çıkarsan göl kenarına gideceğiz.
Tamam.
Bak burada söylüyorum, ekip orada.
Tamam.
Göl kenarına gideceğiz abi. Göl kenarında abi ziyafetler benden.
Tamam gel.
Ücret de benden.
Tamam çıkacağım.
iki metre.
Çıkacağım.
Çıkamazsan
Çıkamazsan benden. Gel Ali da az, şu, şu ayağımı geçiriyorum Ali da gel gel.
gel Ali abi. Dur abi. Ali abi gel abi.
Gel abi.
Ben iki metre mümkün değil çıkamaz diyorum.
Mohti Ali dayı gibi aklını. Az kaldır beni. Mohtice. Yemzi yemzi. Ya koçu yemzi.
Ne ne diyorsunuz abi, Türkçe söyle.
Kaldır. Kaldır abi. Kaldır. E benim abi. Sar ayağımı. Sar ayağımı. Yemzi yemzi yemzi.
Abi mümkün değil, mümkün değil. Mümkün.
Tamam imaş biraz. Bırak. Buyurun.
E nereye çıktın buyurun.
Ol bakayım iki metre.
Abi ne yaptın ya? Bir dakika. Kendin bağımsız çıkmadın ki. Hiçbir şey çıkmadın. on santim gitmedin yemin ediyorum.
Ne diyorsun?
Gittim Ali abi. Allah için konuş.
Yok Allah için konuşacağım da abdesti bozdum.
<laughs> Abdest. Hadi. O, abi bak.
Erol abi.
Bak şuraya çık. Abi düşmeyelim bak. Şuraya yap bir metre çık. Vallahi billahi ziyafet benden ya.
Ali de.
Ya bırak Ali dayım, Ali dayı. Bırak abi.
Bunu sar ayağımı ya.
Abi <laughs> al sardım al.
Sar sar.
Al sardım abi.
Bir daha sar. Sar sar sar.
Al böyle tuttum hadi.
Sar sar.
Ya tuttum hadi çık.
Bırak.
Bıraktım tamam.
Bırak elini.
Ha?
Bırak.
Ne oldu abi?
Çıktın mı ya bak.
Ya nereye çıktın?
Çıktın mı iki metre?
Ali abi deniyor. Ali abi deniyor. Milli boksör Ali abi deniyor.
Hadi bakayım bir daha gel.
Hadi Ali abi.
Hadi.
Hadi Ali abi.
Hadi. Evet. Kaç.
Evet değerli izleyiciler, bu halata çıkmak yürek ister. Hadi Ali abi. Hadi Ali abi. Düşmeden aman sağlam. Hop. Hadi Ali abi.
Otur otur Otur. Otur.
Otur hadi yukarı çık.
Otur kaldır lan yukarı.
<laughs> Dikkatli ol abi. Aman dikkat.
Nereye otur? <laughs>
Ya otur şuna.
Nereye otur?
Çıksana.
Abi halatı değil sana taşıttırıyor. <laughs> Değerli izleyiciler, tavsiye edilir. Eğer Soğucak Yaylası'na geliyorsanız, gücünüze, kolunuza, kondisyonunuza da güveniyorsanız halat burada abi. Abi, Hamdi abi.
Abi şimdi çıkarım ama soyunmam lazım abi.
Hamdi abi, yemin ediyorum halata bir bakışım var.
He abi. Evet abi.
<laughs> Abi illa çıkacak bir metre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.